Ramiz iyi değil mi?
İyi iyi. Seni görünce sevinecek. Hain sanmıştı seni de.
Abin de seni görünce sevinecek. Çok merak etti seni. Dün sen kazinoda yoktun, ben vardım. Görsen öyle perişandı ki. Canını okudu hayratlı. Bir tek git görün. Ölecek meraktan. Benim için. Ben istiyorum. Olmaz mı?
Hainler geldi.
Burası demek sığınağınız.
Hı hı. İyi misin? Sen buradayken ben bir çıkayım Selma. Alışveriş yapayım. Abi sen de dikkat et, gözünü seveyim.
Asıl sen dikkat et, yakalanma.
Hayratlı'ya mı? Ha. Vız gelir artık o. Bir kere kandırdım. Gerisi kolay.
Kenan, ben bu hayratlıyı vuracağım. Burama kadar geldi. Artık senin de düşman belledi. Fena kan dökülecek.
Sence burası iyi mi?
Ha. Astrolist odamız yok tabii. Ne yapıyorsun?
Niyetini okumaya çalışıyorum. Burası iyi mi dedim. Kenan için, Kenan. Ailesini gördüm Ramiz. Çok düşkünler oğullarına. Zenginler, güçlüler.
Ee,
Kan dökülecek dedim. Kenan ne olacak? Daha silah tutmasını bilmiyor. Ona göre mi burası? Bir evi var halbuki. Bir ailesi var.
benim de var ailem. Memlekete gidip geliyorum, unuttun mu?
Unutmadım Ramiz. Gayet farkındayım bir ailen olduğunu.
Ha. Kenan'ınki farklı tabii. Onlardan sıkıldıysa benden de mi sıkılır? Yol yakınken yolla evine mi diyorsun?
Yollar mısın?
Gözümün arkasında ne saklıyorum diye bakacağına, gözümün içine bana ne zaman bakacaksın çocuk?
Ne?
Hiç. Sen diyorum. Sen olsan gider miydin?
Benim olsaydı eğer öyle bir ailem, onlarla yaşama imkanım, ben giderdim Ramiz.
Girin.
Tekrar çıkmama izin vereceksin ama.
Yapmadın. Vermedin o adamı Sait'e. Bir yol söyle kardeşim. Nasıl çıkaracağım seni bunların içinden? Hiç şansım yok mu? Ee, o zaman yolun açık olsun. Ne yapalım?
Nasıl? İzin veriyor musun? Kabul ediyorsun yani.
Bir şartla. Ramiz'le tanıştıracağım beni. E bir de biz görelim şu Ramiz'i. Kimmiş bakalım seni bizden çalan adam?
Hak vereceksin bak, göreceksin. Nasıl yapalım o zaman? Nasıl yapalım? Ee, şey yapalım. Tenha bir yerde buluşalım. Hayratlı'nın bakmayacağı bir yerde. Neresi? Buldum. Luna Park. Akşam saat dokuzda. Luna Park'ta.
Tamam.
Ramiz'e söylemeyeceğim bak, sürpriz olsun. Sen de gelirken dikkat et. Sakın takip edilme.
Tamam. Güven bana.
Buyurun.
Karagöz'üm gazinosunu bağlar mısın? Sait Bey'le görüşeceğim.
Peki.
Ali. Merak ettim. Ettik yani.
Sen de çok soğukkanlıymışsın ama.
Dayının kızıyım ya, alışığım.
Ne istedi Cengiz? Beni bırakmak için ne istedi senden?
Hiçbir şey. Kendi bıraktı.
Sıçtık. Kesin bir planı var.
Yusuf Eğir var ya, bizim kızdırıp durduğumuz adam. Kenan'ın yer altındaki sesi.
Cengiz onlaymış meğer.
Cengiz kendinden başka kimseyle değil. Yarın şu sizin aldığınız işi bitireceğiz. Bu Yusuf'un koruduğu İskender denen heriften borcunu alacağız.
Yusuf'a rağmen. Cengiz ne diyecek?
Cengiz sesini çıkarmayacak. Ali'yi de bıraktı öylece. Cengiz aslında bu Yusuf'un altına uyuyor değil mi?
O yüzden izin verecek bize. E bir daha mı güveneceğiz Cengiz'e?
Ali istiyordunuz, alın size Ali. İskender işini yapalım diyordunuz, e yapıyoruz.
Ezel, sağ ol diyeceğim ama sen aslında bir şey yapmadın değil mi? Kılını bile kıpırdatmadın. Cengiz'in bir planı olmasa çoktan mefta olmuştun değil mi? Tefo.
Ali, sen benle geliyorsun. İtiraz istemem.
İtiraz eden kim?
Tevfik, Ali'deki eleman belgeleri sende mi hala? Yarın erkenden gelmezse başla onun yerine.